Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar, bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Gerçeği Bul diye bir kanal var. Bu kanalda İslam hakkında yanlış bilgiler veriliyor. Biz de şimdi bunları düzelteceğiz. İslam hakkında video çektiğinizde Müslümanların buna cevap verme hakkı vardır. Bunu artık öğrenin, kabullenin. Neden deliriyorsunuz, çıldırıyorsunuz, yorumlarda enteresan enteresan şeyler yazıyorsunuz anlamıyorum. Özellikle bu ateist, deist, agnostik olduğunu iddia eden arkadaşlar. Birileri İslam hakkında yanlış bilgiler veriyor, kaynaksız şeyler söylüyor. Biz de bunları düzeltiyoruz. Gayet normal bir durum. Her medeni ülkede olabilecek, yaşanabilecek hadiseler. Neden bu kadar çıldırıyorsunuz? Neden bu kadar çok zorunuza gidiyor? Bilginiz varsa çıkarsınız, o bilgiye bilgiyle cevap verirsiniz. Ama bazıları hakaretler ediyor, küfürler ediyor, dalga geçiyor. Neden? Bu hazımsızlığın, bu çekememezliğin sebebi ne? Bilgi diyorsunuz, okumak diyorsunuz, kitap diyorsunuz. Tamam işte alın size bilgiyle kaynaklı cevaplarını veriyoruz. Şimdi bu Gerçeği Bul kanalında da böyle bir durum var. Yalnız bu Gerçeği Bul kanalındaki arkadaş Diamond Tema'ya göre biraz daha iyi. Çünkü ben de hata yapmış olabilirim diyor. Ben de yanlış biliyor olabilirim diyor. Bunları ekliyor. Siz kendiniz de araştırın diyor. Zaten yanlış biliyor ve yanlış aktarıyor ama en azından bunu söyleyebiliyor. Siz kendiniz araştırmanızı yapın diyor. Bu açıdan iyi. Şöyle bir sorunu var. Onu ne kadar bilerek mi yapıyor, bilmeyerek mi yapıyor bilmiyorum. Bir sürü şey söylüyor ama söylediklerinin kaynaklarını birebir olarak vermiyor. Yani şu cümlemin kaynağı şudur, bu cümlemin kaynağı budur demiyor. Onun yerine toptan bir sürü şey söyleyip altına da ben bunların kaynaklarını zaten bırakıyorum diyor. İyi de o verdikleri kaynaklardan hangisi hangisini işaret ediyor bilmiyoruz. Bazı söylediklerinin zaten kaynağı da yok. Bu açılardan problemli. Sanki her söylediğinin kaynağı varmış, her söylediği doğruymuş gibi bir hava oluşturuyor. Bu yanlış. Burada ciddi bir sorun var. Yani bir şey söylediğiniz zaman onun kaynağını da vereceksiniz. Yok kaynağını vermiyorsanız o zaman bu uydurma oluyor. Şimdi bununla ilgili bazı şeyler göreceğiz. Bakalım İslam hakkında neler söylemiş, inceleyelim.
İnsanların sandığının aksine dinler yozlaştı, değişti. O yüzden İslam geldi diye bir olay da yok.
Şimdi mesela bu yanlış bir bilgi. Dinler bozuluyor ve yeni bir din onu düzeltmek için geliyor. Burada dinler derken tabii ki hepsi İslam. Huve semmâkumul muslimîne min kabl. O daha önceden de sizi Müslümanlar olarak isimlendirmişti. İnned dînâ indallâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Burada bir problem yok. Evet, hepsinin adı İslam. Daha sonra onları Yahudi, işte Hristiyanlık diye isimlendiriyor insanlar ama bir bozulma neticesinde bu gerçekleşiyor. Şimdi burada diyor ki hayır, öyle bir bozulma yok. Hepsi zaten aynıydı diyor. Mesela bu yanlış bir bilgi. Ve bunu destekler mahiyetinde sözde bir ayet zikrediyor. Dinleyelim.
Açık açık Ali İmran suresi üçüncü ve dördüncü ayette belirtir. Kur'an ondan önceki kitapları tasdik etmek için gelmiştir. Önceki dinler bozuldu, o yüzden Kur'an'ı getirdik filan gibi bir bilgi yazmaz.
Bu ayetin aslı şöyle. Ali İmran üç dört. O sana kitabı gerçeğin ta kendisi ve öncekileri doğrulayıcı olarak indirmiştir. Daha önce insanlara doğru yolu göstermek üzere Tevrat ve İncil'i indirmişti. Furkan'ı da indirdi. Furkan diye kastettiği Kur'an-ı Kerim.
Bilinmeli ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah suçlunun hakkından gelen mutlak güç sahibidir. Şimdi burada diğer dinlerin Tevrat ve İncil'in bozulduğuna dair bir şey yok ama başka ayetlerde bunlar var. Zaten Kur'an-ı Kerim'i toplu bir şekilde okuduğunuzda bunları gayet net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu ayetten yola çıkarak diğer kitapların bozulmadığını, Kur'an-ı Kerim'in bu bozulma üzerine gelmediğini iddia etmek yanlış.
Geçerliliği sıkı bir şekilde savunulur ve Müslümanların onlara inanmaları ve Nisa suresi yüz otuz altıncı ayette ve nicesinde de yazdığı gibi bu kitapları kabul etmeleri beklenir.
Nisa suresi yüz otuz altıncı ayet diyor, okuyalım. Ey inananlar, iman edenler, Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba inanmakta sebat gösterir. Tamam, biz zaten Tevrat'ın, İncil'in Yüce Allah'tan indiğine iman ediyoruz. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse şüphesiz derin bir sapkınlığa sapmıştır. Tamam, burada da herhangi bir problemimiz yok. Biz zaten bu kitapların onlara indiğini kabul ediyoruz, iman ediyoruz. Ama diyoruz ki daha sonra bozuldu. İnsanlar bunu bozdular. Buna aykırı olacak bir durum yok. Ama bizim dediğimizi destekleyen başka ayetler de var. Şimdi bu arkadaş biraz da böyle yapıyor. Bazı işine gelen ayetleri tutuyor, kullanıyor. O manaya gelmediği halde sanki o manaya geliyormuş gibi anlatıyor. Onun iddialarını çürüten ayetleri görmezden geliyor. Bak bakalım Bakara suresi yetmiş dokuzuncu ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor. Elleriyle kitap yazıp sonra onu az bir bedel karşılığında satmak için bu Allah'ın katındandır diyenlere yazıklar olsun. Elleriyle yazdıkları yüzünden vay haline onların ve yapıp ettikleri yüzünden vay haline onların. E hani elleriyle yazıyorlar, sonra da bu Allah katındandır diyorlar. Bozuyorlar işte. Sözde Allah katından geldiğini iddia ettikleri metinlermiş gibi gösteriyorlar. Tahrif yapıyorlar. Bakara elli dokuzda fakat zalimler kendilerine söylenenleri başka sözlerle değiştirdiler. Kendilerine söylenenleri başka sözlerle değiştirdiler. Bunun üzerine yapmakta oldukları kötülükler sebebiyle zalimlerin üzerine gökten acı bir azap indirdik. Bakara yetmiş beş. Şimdi ey müminler, onların size inanacaklarını mı umuyorsunuz? Oysa onlardan bir zümre Allah'ın kelamını işitirler. Sonra o kelamı iyice anlamış olmalarına rağmen yine de bile bile onu tahrif ederlerdi diyor. E değiştiriyorlar işte. Diğer ayet-i kerimelerde de var. Dolayısıyla bu iddia yanlış, bizzat Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle. Kur'an-ı Kerim onların dinlerini bozduklarını, kitaplarını değiştirdiklerini ifade ediyor açık bir şekilde. Kur'an-ı Kerim ayetleriyle sabit. Yani sen kendin Kur'an-ı Kerim ayetlerini destek alarak böyle olduğunu iddia ediyorsun. Ama yine Kur'an-ı Kerim ayetlerinde onların dinlerinin bozulduğuna dair ayetler var. Kitaplarını değiştirdiklerine dair ayetler var. Bunları neden görmezden geliyorsun?
Halbuki aslında hepsi din kardeşi olmalarına, hatta ve hatta İbrahim peygamberi baz alırsak gerçekten aynı babadan gelen kardeşler olmalarına rağmen ve aynı yaratıcının oluşturduğu çatı inanca inanmalarına rağmen bu tek dinin parçalanmış üç grubu bugün ilk fırsatta birbirlerini öldürecek hale gelmiş durumdalar. Bu da işin trajikomik yanı. Bu verdiğim
Bu da böyle değil. Yani savaşan siyasi durumla o dinin mensuplarının birini öldürecek hale gelmesi saçma. Bugün Arap ülkelerinde Hristiyanlar da var, Yahudiler de var, Müslümanlar da var. Gayet güzel bir şekilde yaşıyorlar. Yine aynı şekilde Türkiye'de Yahudiler, Hristiyanlar, Müslümanlar birbirlerini boğmuyorlar, öldürmüyorlar. Hatta Yahudilerin mesela, Siyonistlerin Müslümanlarla savaşmasıyla diğer Yahudi grupların savaşmaması arasında bile fark var. Yahudiler bile hep aynı görüşte değil ki. Hristiyanlar aynı görüşte değil. Yüzyıllar boyunca birbirleriyle gayet güzel bir şekilde yaşamışlar. Endülüs'te de, Osmanlı'da da, Selçuklu'da da. Yani bütün herkes böyleymiş gibi gösteriyor. Yanlış.
Peygamberin dedesinin de elinde Kabe'nin anahtarı vardı ve putların bakım ve temizliği görevini yürütüyordu. O zamanlar için son derece saygı duyulan bir şeydi.
Bu da yanlış bir bilgi. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam dedesinin elinde Kabe'nin anahtarı falan yok. Bakın burada T D V İslam Ansiklopedisi hicabe maddesine bakarsanız orada görürsünüz. İnternetten rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kusay'ın vasiyetine uygun olarak yerini oğullarından Abdüddar aldı ve böylece hicabe de onun soyunun elinden babadan oğula sırasıyla Osman bin Abdüddar, Abdüluzza bin Osman, Ebu Talha bin Abdüluzza, Talha bin Ebu Talha ve Osman bin Talha'ya intikal etti. Bu görev Mekke'nin fethi sırasında Osman bin Talha'nın uhdesinde bulunuyor ve Kabe'nin anahtarı da onun annesinde duruyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da yine o görevi ona tevdi edecek. Görevine devam edecek. Dolayısıyla Kabe'nin anahtarı Abdülmuttalip'te filan değildi. Bu da yanlış bir bilgi.
Genel anlatılan hikayeye göre Hazreti Muhammed'in okuma yazma bilmeyen bir insan olduğu bize sürekli söylenir durur. Bunun da sanırım en başlıca sebebi Kur'an'ı onun yazmayacağını kanıtlamak olsa gerek. Açıkçası bana her daim saçma gelmiş bir iddia. Adam senelerce o zamanların ticaret ve din merkezlerinden birisi olan Mekke'de tüccarlık yapmış. Dedesi Mekke'nin en ileri gelen forslu insanlarından birisi. Kendisi halk arasında el emin diye adlandırılacak kadar saygı gören birisi. Hatta evlendiği ilk eşi Hatice bile son derece zengin, üst seviye ve eğitimli bir insan. Yani bu adama okuma yazma bilmezdi demek bana biraz zorlama ve sonuçta öyle ya da böyle böylesine bir devrim yapmış bir kişiye kusura bakmasınlar ama hakaret gibi geliyor. Bunu da sadece Kur'an'ı Muhammed Peygamber yazdığı iddialarını çürütmek için yapıyor olmaları ise daha da acı bir şey.
Peygamberimiz okuma yazma biliyor muydu, bilmiyor muydu? Bunu Doktor Ahmet Önkal Hazreti Peygamber'in Ümmiliği başlığında bir makaleyle çalışıyor ve sonuçta Peygamberimizin okuma yazma bilmediğine kanaat getiriyor. Peygamberimizin okuma yazma bilmediğine dair rivayetler daha güçlü bir şekilde kendisini gösteriyor çünkü. Peygamberimizin peygamberlikten önce ve peygamberin ilk döneminde okuma yazma bilmediğini kesin olarak biliyoruz. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Çünkü burada bazı örneklerimiz var. Mesela bizzat yine Kur'an-ı Kerim ifadesiyle. Hani orada diyor ya bunu Müslümanlar böyle iddia ediyorlar diyor. Halbuki o Kur'an-ı Kerim ayeti. Ankebut suresi kırk sekizinci ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve mâ kunte tetlu min kablihi min kitabin ve lâ tehuttuhu biyeminik. Bak sağ elinle yazmazdın diyor yani. Sen sağ elinle yazmadın. Hat hat zaten hat yazı. İzellerdâbel mubtilun. Bak sen daha önce bir kitaptan okumuş ve elinle de onu yazmış değildin. Öyle olsaydı batıl söze uyanlar şüpheye düşerlerdi. Yani bunu Muhammed yazmış olabilir acaba derlerdi. Bu bizzat Kur'an-ı Kerim'in söylemi. Müslümanların sonradan uydurduğu bir şey değil. Burada da yanılıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk vahiy geldiğinde Cebrail Aleyhisselam onu oku dediğinde ben okuma bilmem diyor. Ma ene bi kari'in. Buradan da okuma yazma bilmediğini görüyoruz. Yine müşrikler ona sen uydurdun diyemiyor. Çünkü okuma yazma bilmiyor. Biliyorlar onun okuma yazma bilmediğini, o yüzden sen uydurdun diyemiyorlar.
Anlaşmalar esnasında silinecek yer olunca bana gösterin, elimi oraya koyun diyor. Bu makalede de açıkça ifade ettiği üzere Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik öncesinde ve peygamberliğin ilk dönemi olan Mekke döneminde okuma yazma bilmiyor. Ancak Medine döneminde o kadar çok okuma yazma hadisesiyle içli dışlı olunca, çünkü birçok anlaşmalar oluyor, yazılar oluyor, yanında bir sürü yazma işlemleri gerçekleşiyor, okuma işlemleri gerçekleşiyor. Bu süreç içerisinde biraz biraz, belki biraz okuma yazma öğrenmiş olabilir. Çok az. O da bizim anladığımız manada okuyacak, yazacak seviyede değil. O çok fazla içli dışlı olduğu için sonlara doğru Medine döneminde özellikle biraz biraz okumaya yazmayı, çat pat bazı kelimeleri okumayı ve bazı kelimeleri yazmayı öğrenmiş olabilir. Nitekim bazı hadis-i şeriflerde yazıyordu ama iyi yazamıyordu diyor mesela sonlara doğru. Ama ilk başta Mekke döneminde ve peygamberlik öncesinde okuma yazma bilmediğini kesin olarak biliyoruz. Bu bir kusur değildi ki hiçbir zaman. Bugün siz bu kafayla düşündüğünüz için onu bir kusurmuş gibi zannediyorsunuz. Ama okuma yazma bilmemek çok büyük bir kusur değildi. Bugün insanlar okuma yazma biliyorlar da ne oluyor? Ne okuyorlar, ne yazıyorlar? Okumuş cahiller oluyorlar. Okuma yazma bilmeden ticaretle uğraşılamayacağını zannediyorlar. Yani bir insan okuma yazma bilmiyor olabilir ama parayı biliyor olabilir. Bugün Türkiye'de dahi, bugünün Türkiye'sinde dahi okuma yazma bilmediği halde zengin olan insanlar var. Ticareti biliyor adam, parayı biliyor. Neyi alacağını, neyi satacağını biliyor. Hangisinin neye karşılık geldiğini biliyor. Ama okuma yazma bilmiyor. Adam anlaşmalarında parmak basıyor. İmza bile atamıyor. Kalemi o kadar tutamıyor. Ama ticaret yapıyor. Böyle ticaretle uğraşan zenginler vardır. Ticaret yapıyordu. O yüzden okuma yazma biliyor demek çok mantıklı değil. Ha dersen ki ya okuma yazma bilmediği için dolandırılır. İşte o dönemde zaten öyle bir şey yok ki. Altın para var, gümüş para var zaten. Onun ayarıyla oynarlar. O ayarın içinde özel zaten sarraflar var. Bu işlerle ilgilenen kişiler var. Ha de, dersen ki ya aldatılabilir okuma yazma bilmediği için. E bugün okuma yazma bilen üniversite mezunu insanlar da aldatılıyor zaten. Bunun yine okuma yazmakla çok bir alakası yok. Dolayısıyla bu çok da önemli bir iddia değil.
Özellikle bu kalabalık Kabe'nin etrafında çıplak dans edip hayvan kesip kanında yıkanan, toplu seks yapan cahiliye Arapları ise biraz mantığını
Yani bu da enteresan bir şey. Kanda dans ediyorlarmış. Yani hepsi mi yapıyor bunu? Öyle bir şey yok. Belki içlerinden bazıları yapıyor olabilir de hepsi böyle bir şey yapmıyor veya böyle bir gelenekleri, kültürleri yok. Bunu ben ilk defa duydum. Bunun kaynağını bilmiyorum mesela. Kanda dans ediyorlarmış, toplu cinsel münasebet kuruyorlarmış. Mumhaneler gibi zinanın, fuhuşun yapıldığı yerler var da. Bugünkü gibi düşüneceksiniz yani. Bugün nasıl bazı yerlerde bunlar yapılıyor, bazı kişiler yapıyor ama bütün toplum hepsi birden yapmıyorsa o dönemde de bu tür şeyler olmuş olabilir. Kaynağı ne? Mesela yok bunun kaynağı. Nereden geçiyor bu? Bilmiyorum. Ben ilk defa buradan duydum. Bir de çıplak tavaf yapmak. Çıplak tavaf yapınca her işte böyle düşünüyorsunuz. Yani herkes çıplak tavaf yapıyor, her şeyi yapıyor. Öyle bir şey yok. Diyor ki siz bu elbiselerle günah işlediniz. Dolayısıyla bu elbiselerle Kabe'yi tavaf edemezsiniz. Ne yapacaksınız? Buradan yeni elbiseler alacaksınız. Ama bazılarının parası yok, alamıyor. Adam zaten yayan gelmiş zar zor. Bunun yerine ne yapıyor? Geceyi bekliyor. Üstünü başını çıkarıyor ve günahsız bir şekilde tavaf ediyor. E, karanlıkta da eğer ay ışığı çok yoksa, zifiri bir karanlık varsa orada da gözükmüyor zaten. Oradan çıkıp kendi kendilerine bir şeyler üretiyorlar ama ürettikleri şeylerin hakikatle alakası yok. Delili de yok zaten. Şimdilik burada kalalım. Devamını getireceğiz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.